iki bin on dokuz yıl sonu itibariyle Kütahya'nın nüfusu beş yüz yirmi dokuz bin iki yüz elli yedi kişiyken bunun yüz yirmi iki bin dokuz yüz elli üçünü çocuklar oluşturuyor. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Kütahya'da yaşayan çocukların otuz bir bin yedi yüz altmış dokuzu sıfır dört yaş, otuz dört bin üç yüz altmış ikisi beş dokuz yaş, otuz beş bin üç yüz yetmişi on on dört yaş, yirmi bir bin dört yüz yirmi ikisi de on beş on yedi yaş grubunda bulunuyor. Türkiye genelinde çocuk nüfusun toplam nüfus içindeki oranı yüzde yirmi yedi virgül beş iken Kütahya'da bu oran yüzde yirmi bir virgül iki. Öte yandan Kütahya genelinde geçen yıl on altı on yedi yaş grubunda altmış dört kız çocuğu evlendi. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın verilerine göre iki bin on dokuz yılında Kütahya genelinde mevcut koruyucu aile sayısı kırk beş, koruyucu aile yanındaki çocuk sayısı ise elli sekiz oldu.